Cümleten selamünaleyküm. Tüm çiftçi kardeşlerime hayırlı akşamlar. Her birinizi en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli dostlarım, bugün basına bir haber düştü şahsım hakkında. Ömer Demir şahsımı bugün Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet etmiş. Şimdi şikayetin konusu ne? Nasıl oluştu? Size onları, onları anlatmak istiyorum. beşinci ayın altısı iki bin yirmi beş tarihinde bir paylaşım yaptım ben. Yapmış olduğum paylaşımda aynen okuyorum size. Başlık olarak istifa dilekçen nerede? Aday olan Ömer Demir'e çağrımdır. Attığım başlık ve yazdığım yazı bu şekil. Devamını okuyorum. Yazı karakterini değiştirip T C numaranı yanlış yazıp imzanı değiştirerek kurnazlık yaptım, onları kandırdım diye geçersiz olduğunu düşündüğün ve elimden zorla alındığı iddiasıyla savcılığa verdiğin, ertesi günde davacı olmaktan vazgeçtiğin o meşhur istifa dilekçesi şu an kimin elinde? Bunu kamuoyuna ve oy istediğin seçmenine açıklar mısın? Bu risk bana göre çok büyük bir risk. Grubu bu yüzden zora sokma hakkın var mı diye bir paylaşım yaptım ben. Yapmış olduğum paylaşım bu. Şimdi bugün Ömer Demir'in adliyenin kapısında yaptığı basın açıklamasında işte iftira, gerçek dışı, istifa ettiğini, bu karardan döndüğü ve istifasını hile ile geçersiz saydığı ve bu dilekçenin Akay'ın çekmecesinde olduğunu söylüyor. Şimdi benim paylaşımımı dinlediniz. Burada şimdi birazdan payla göstereceğim size belgeyi. İftira olmadığı, yalan olmadığını bizzat göreceksiniz. İstifa ettiği diyor bak, istifa ettiği. Ben aşağıda okumuş olduğum yazıda herhangi bir istifa ettiğiyle alakalı bir cümle kullandım mı değerli arkadaşlar? Ve bu kararından döndüğü, bu konuyla alakalı bir yazı yazmış mıyım kararından döndü diye? Yok. İstifasını hileyle geçersiz saydı.
İstifasını hileyle geçersiz saydı. Bu konuyla ne demek istediğimi bunu anlatacağım. Mesnetsiz iftiralar yer almaktadır. Değerli kardeşlerim, ben Kayseri Pancar Ekicilerinde Kooperatifinde altı yıldır bir mücadele vermekteyim. Bunu da sizler biliyorsunuz. Bu süre zarfı içerisinde bugüne kadar bir gün olsun belgesiz, bilgisiz bir paylaşım yapmadım. Sadece bir belge paylaştım. Paylaşmış olduğum belgenin üzerindeki T C kimlik numarasını paylaştıktan bir dakika sonra fark ettim. Ve fark edip fark etmez belgeyi kaldırmama rağmen ekran görüntüsünü almışlar. altı ay ceza aldım, gittim cezamı çektim. Hiçbir şekilde mahkemede de itiraz etmedim. Yaptığım şeyin sonuna kadar arkasındayım dedim. Özür dile, e, şikayetimi alak dediler. altı ay değil altmış yıl yatarım yine de özür dilemem dedim. Ne yaptıysam sonuna kadar yapmış olduğum şeyin arkasındayım arkadaşlar. Söylediğim sözlerin de arkasındayım. Bu böyle biline. Seçim sürecini manipüle etmek ve şahsımı itibarsızlaştırmak içindir diyor. Değerli arkadaşlar, ben kimseye iftira atmıyorum. Dedim. Bugünkü yapmış olduğum paylaşımda aynen şöyle bir yazı yazdım. Söylemiş olduğum sözü ispat etmez isem, ispat etmez isem ne dedim? yirmi dört saat içinde Kayseri'yi, Kayseri'yi terk etmez isem, Kayseri'yi terk etmez isem namussuz ve şerefsizim dedim. Yemin ettim. Ben bunu ispat etmekle mükellefim. Eğer ben bunu ispat edersem Ömer Demir, sen de acıcık haysiyetin, şerefin varsa, tamam mı? Buradan adaylıktan çekilirsin. Adaylıktan çekilirsin. Bu çiftçiye de, bu çiftçiye de bu oyu ikiye bölerek, bu oyu ikiye bölerek burada mağdur olan binlerce çiftçi var, binlerce kardeşimiz var. Sen bunların hakkını bölemezsin. Bölmeye de hakkın yok. Sen de adaylıktan çekileceksin kardeşim. Tamam? Vermiş olduğumuz sözde ben arkasında duracağım. Senin de, tamam mı, arkasında duracağını yarın göreceğiz. Bakın arkadaşlar. Buradaki paylaşımımın, tamam mı? Bazı yerleri kanunen suç olmasın diye çizdim. Paylaşımın belgesi budur arkadaşlar. Bu belge nedir biliyor musunuz? Belgeyi size okuyorum. Ömer Demir'in müşteki ifade tutanağı. Kom Şube Müdürlüğü'ne on dokuz sıfır iki iki bin yirmi dört yılında Ömer Demir'in vermiş olduğu, vermiş olduğu toplam üç sayfalık ifade tutanağı.
Belge burada. Şimdi okuyacağım bu belgenin içinde neler var. İstifa dilekçen yok ha yani. Biz sana iftira atıyoruz ya kardeşim. Bak belge burada. Şimdi okuyacağım sana. İfade konusu. yirmi dokuz sıfır iki iki bin yirmi dört günü şube müdürlüğümüze gelerek tehdit edildiğinizi beyan ed- ederek müracaatta bulundunuz. Bahse konu müracaat ile ilgili ifadenize başvurulmuştur. Konuyla ilgili bildiklerinizi anlatınız. Altta Ömer Demir'in üç sayfalık ifadesi var. Yukarıda vermiş olduğum bilgiler doğrudur ve bana aittir. Tarım sektörüyle işler yaparım. Tarımla ilgili biçerim vardır. Hunat T V'de tarım programı yaparım. Kayseri Pancar Ekici Kooperatifine sıfır dokuz sıfır bir iki bin yirmi dört tarihi itibariyle üyeliğim bulunmaktadır. Bakın arkadaşlar, şu elimdeki liste, elimdeki liste toplam şu an en son güncel olan üye listesi. Tamam mı arkadaşlar? yirmi altı bin altı yüz kırk tane üye, üye, üyenin ismi buradadır. Ömer Demir de, Demir'in ismi de bunun içindedir. Üyedir. Biz Ömer Demir'e üye değilsin demiyoruz arkadaşlar. Bak burayı iyi anlayın. Bak bugün çıkmış ben üyeyim. Aha şurada belgesi diyor. Biz sana üye değilsin demiyor ki kardeşim. Sen üyesin. Biz sadece sana şunu diyoruz. Elinden alınmış bir istifa dilekçesi var. İstifa dilekçesi var. Bu istifa dilekçen nerede diyoruz? Nerede? Biz sana bunu soruyoruz. Şimdi ikinci sayfaya geçtim. İşte beni diyor, tamam mı? Kısaca özetleyeyim. Beni diyor işte şu tarım aletleri firmasına çağırdılar diyor. Orada diyor, tamam mı? Y Y isimli, B S, tamam mı? İsimli, T Y isimli kişiler vardı diyor. Bir de diyor e, aşağıda diyor sekiz kişilik isimler vardı diyor. Ondan sonra Audi marka ara-, aracımla diyor tek başıma gittim diyor. Ondan sonra diyor beni diyor yukarı aldılar diyor. Yukarıda bana diyor işte şu şu isimli isimler diyor. K U O U isimler isimler işte diyor. İşte sana diyor kevir olan diyor B S isimli şahıs diyor. İşte burada diyor e, görevli. Ondan sonra bunun üç tane çocuğu var. İşte kendisinden e, ekmeğiyle oynadığını söylediler diyor. Ondan sonra işte devam ediyor, devam ediyor. Ben diyor buradan diyor ayrılmak istedim diyor. Ben bu esnada aşağıda bekleyen kalabalık grubun sayısının arttığını gördüm ve istediklerini yapmadığım takdirde bana zarar verebileceklerini düşündüm diyor. Bu esnada tuvalet ihtiyacım var diyerek diyor tuvalete gittim ve yakın arkadaşım olan diyor bak. Yakın arkadaşım olan Metin Demircan'ın kullanmış olduğu şu şu numaralı telefondan diyor. Kendi kullanmış olduğum telefon diyor, WhatsApp üzerinden diyor on dört otuz birde diyor abi çok acil polis gönder işte şu şu tarıma şeklinde diyor mesaj attım diyor.
on beş on beş sıradan da diyor arkadaşım olan Metin Demircan ise diyor mesajı gör, geç gördüğü için diyor polis gelmedi diyor. Ben de polis gelmediği için kendilerine ben buradan çıkayım, kooperatife giderek gereğini yapayım dedim ve yazıhaneden çıkarak aşağı inmeye başladım. İçeride bulunanlar diyor peşimden geldiler. Bu esnada aşağıda bulunan kalabalık grupta iş yerinin çıkış kapısının önüne gelerek benim çıkış yapmamı engellediler. Ben kalabalık grubu aşmaya çalışarak iş yerinden çıkış yapmak istedim. İstedimse de diyor lakin diyor K U diyor koluma girerek bu iş böyle olmaz, bugün burada bitecek dedi diyor. Bu esnada diyor B S elinde uzun bir sopa olduğunu görünce diyor T Y'nin diyor girişte bulunan ofis camını kurtarmak için girdim diyor. Devam ediyor, devam ediyor. En önemli yere geliyoruz. Burada bu sırada diyor işte O, U elinde bulunan diyor kendi telefonunu benim üyelik numaramı öğrenmek istedi fakat öğrenemedi. Ama dilekçedeki geçen cümleleri telefondan bakarak bana, bana burayı çok iyi dinleyin arkadaşlar. Sınırlı sorumlu Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifini kendi rızamla üyelikten ayrılmak istediğimi bilgilerinize arz edelim şeklinde yazdırdılar, yazdırdılar ve kağıdı alıp gittiler. Ben diyor bu dilekçeyi yazdığım esnada diyor T C kimlik numaramı diyor üyeliğimi silmesinler diyor diyor yanlış yazdım diyor. Ya sen arkadaş T C kimlik numaramı yazdım diyorsun. Kağıdı imzalıyorum, T C kimlik numaramı yazdım diyorsun. Sen bu kooperatifi de yönetmeye adaysın, adaysın. Şu lafı demeye adam utanır, utanır. Ve sen bu adaysın yani. Sonrasında diyor ben de oradan ayrıldım diyor. Benim yukarıdaki belirttiğim istifa dilekçesini diyor kendi hür iradem ile diyor imzalamadım diyor. Ben bunu diyor imzaladım diyor. Ama diyor hür iradem ile imzalamadım diyor. Ve diyor bu dilekçeyi de alıp gittiler diyor. Ha ben de diyorum ki kardeşim tamam sen bu imzayı dilekçeyi imzaladın değil mi? He. Benim sana sorduğum soruda ne diyorum? Diyorum ki bak ee, bunu diyorum kamuoyuna ve o istediğin diyor seçmene diyor seçmenine diyorum açıkla diyorum. Çünkü diyorum bak bu risk bak bu risk diyorum. Niye? Şimdi diyelim ki iki tane aday kaldı değil mi?
Ben ne dedim? Emin olun adaylar içerisinde belki en fazla oyu olan bir kişi benim. Ama ben ne dedim? Fedakarlık yapacağım dedim. Niye? Yapmak zorundayım. Çiftçim için bunu yapmak zorundayım. Çünkü bu Hüseyin Akay'ın karşısında iki kişi seçim kazanamaz arkadaşlar. Ben burada seçim yaşadım, gördüm. Bunu çok iyi biliyorum. Ben kendi egolarım için, kendi hırslarım için bu kadar çiftçi kardeşimi, bu kadar binlerce çiftçiyi mağdur edemem. Benim buna hakkım yok. Ömer Demir, senin buna hakkın yok. Bu kadar çiftçiyi bir kişinin egosu için mağdur edemeye hakkın yok kardeşim. Çıkıyorsun ondan sonra bir de yalan söyledi diye iftira atıyorlar diye şikayet ediyorsun. Bak al belge al. Belge. Hadi hodri meydan. Ben mi imzaladım o dilekçeyi? Yarın seçime gittin, divandasın. Divan seçildi. Geldi Hüseyin Akay istifa dilekçesini koydu. Tek aday sensin. Bu adam dedi istifa, üyelikten çıkardın bunu dedi. He ne yapacaksın? Mahkemeye mi verdin? Yok. Verdin, niye istifa dilekçeni geri aldın? Niye geri şikayetini geri aldın? Sana soruyorum lan. He şikayetini geri aldın. Dilekçen nerede? Yok. Ondan sonra diyor ki Akay'ın çekmecesinde. Ben sana Akay'ın çekmecesinde diyor mu? İstifa dilekçen nerede diyorum sana. Bu iş oyuncak bir iş mi? Aday olduğun yerin ne kadar büyük olduğunu Zeki Karahüseyin geçen anlatıyordu. Neymiş? Yönetimi açıkladık. Bura Türkiye'nin ilk yüz kuruluşundan bir tanesi. Tamam he. Kabul ediyoruz. Haklısın Zeki Bey. O zaman bunları demeye de bizim hakkımız yok mu? Yanında dört tane beş tane adam var. Bir tanesi çiftçi değil. Bir tanesinin üyeliği yok. Binlerce çiftçi burada mağdur olacak senin egoların yüzünden. Şunu anla, şunu, şunu emin ol. Yani biz biz bu yola çıktığımızda vay bizi şikayet ederlermiş. Vay biz bo boyun bükerik. Onları geç kardeşim. Elhamdülillah. Biz ilk aday olduğumuz günden bugüne kadar duruşumuzu hiçbir şekilde bozmadık. Kimseye de eyvallahımız olmadı. Maddi mali çıkarlarımız için de davamızı satmadık. Sonuna kadar da davamızın arkasındayız kardeşlerim. Bu böyle bilinsin. Biz maddi olarak davamızı satsaydık şu an zaten farklı yerlerdeydik zaten. Gelelim başka bir konuya. Ne diyor? Dürüstlük diyor. Dürüstlük mü kardeşim? Metin Demircan nerede? He? Seninle beraber yola çıktıydı Metin Demircan Bey. He? Sana soruyorum, dürüstsün yani. Adam çıktı açıklama yaptı. Bu adam dedi yalan. Her şey var bu adamda dedi. Ondan sonra sağ kolumdu Metin Demircan Bey ayrıldı. Ondan sonra en yakınına Ahmet Öztoprak Bey'i aldı. He? Senin hakkında yaptığı açıklamaları okumadık mı? Ne oldu? Bunlar en senin en yakın adamlarındı. Neredeler şimdi?
Bu adam yalan söylüyor dediler. Senin yanından ayrıldılar. Hadi. Soralım hadi Metin Demircan Bey'le Ahmet Öztoprak Bey'e. Neredeler? Ondan sonra ne diyorum? Çiftçimize hizmet etmek diyorum. Çiftçiye böyle hizmet edilmez kardeşim. Kazanamayacağım bir seçimde, anladın bak biz ne dedik? Birleşelim dedik. Oktay Bey'e ben ne dedim? Dedim ki alacağın her karara sonuna kadar saygılıyım dedim. Ben dedim yeter ki bu seçim kazanırsın. Yeter ki bu yönetim gitsin. Niye? Çiftçisine, işçisine zulmeden bir yönetim var. Ben bu yönetim gitsin diye her türlü fedakarlığı yaptım. Kazanamayacağım bir seçimde neyin kavgasını yapacağım ben ya? Yok işte yönetim kurulu üyesi olacakmış, fabrika başkanı olacakmış, denetleme başkanı olacak. Hadi buyurun oğlum, kazanın da oğlum. İki adaylı bir seçimi nasıl kazanıyorsanız kazanın. Bak bana şu bilgi geldi. Dediler ki işte ee, dilekçe Hüseyin Akay'da tamam. İki kişi, iki kişi aday olursa dilekçeyi işleme koymayacak Hüseyin Akay. Niye? Muhalefetin oyu ikiye bölünüyor. Hüseyin Akay rahat bir şekilde seçim kazanması için. Ha, lakin ama tek başına Ömer Demir aday olursa, aday olursa istifa dilekçesi işleme konacak. Bana bu bilgi geldi. Ama benim sana sorduğumla, sorduğum sorularla bugünkü yaptığın açıklama birbirini tutmuyor kardeşim. Bir de iftira attı diyorsun. Bak sana iftira atmadığımı belgeleriyle tek tek gösterdim. Bak ifadem. Ömer Demir, bu senin savcılığa ve koma verdiğin ifadem. Benim değil. Bu belgeyi de sen verdin. Ondan sonra da çıkıyorsun insanları kandırıyorsun. İnsan Allah'tan korkar. O yanındakilere de yazıklar olsun diyorum. Tabi yarın seçim kaybedildiği zaman size göre hava hoş. Hiçbir şey yok. Siz gel günlük hayatınızdasınız. İki kanalımız reklam yapsın. İki reklam alalım. Lay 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 kum kumu. Senin kotan yok. Üye şeyin yok. Pancar ekmiyorsun. Herhangi bir çiftçiliğin yok. Sana göre ne var kardeşim? Burada verilmiş emekler var. Harcanmış paralar var. Yılların izleri var kardeşim. Aklını başına. Aklını başına al Ömer Demir. Çiftçiyle oynayamazsın sen bu şekilde. Buna müsaade etmek biz.
Gelelim. Arkadaşlar, bizler bu seçimi kazanmak için nasıl kazanılacağını, neler yapılacağını biliyoruz. Her türlü fedakarlığı da yapıyoruz. Ne yapmak gerekiyorsa da yapacağız da. Ama arkadaşlar bak, yine söylüyoruz. İki kişilik aday olan bir yerde seçim kazanılmaz. İstesek de istemesek de bu fabrikanın zorla da alıyorsa da alıyor, bir vekalet gücü var. Anladınız mı? Buradan menfaat denen bir çiftçi grubu var. Bunların oyunu alıyor. Bizim oyumuzun ikiye bölünmemesi lazım. En kolay kazanılacak seçimi Ömer Demir'in egolarından ve yanındakilerin egolarından dolayı kaybedemeyiz arkadaşlar. Aklınızı başınıza alın. Aklınızı başınıza alın kardeşler. Ben bu Ömer Demir'in artık bu amacının bu seçimi kazanmak olduğuna inanmıyorum. Çiftçi kardeşlerim, bakın size tek tek anlattım. Ne dedim size bugün gündüz? Eğer dedim, eğer ispat edemezsem, ispat edemezsem yirmi dört saat içinde Kayseri'yi dedim terk etmezsem namussuz şerefsizim dedim. Bakın arkadaşlar, belgesi burada. Bu benim ifadem değil ha. Ömer Demir'in savcılık ifadesi. Kom ifadesi. Goya biz bunu ulaşamayacağız değil mi? Alamayacağız zannettim. E şimdi cevap ver hadi. Yarın bu dilekçe geldi. Divana sunuldu. Dedi ki Ömer Demir'in istifa dilekçesi dedi. He. Şikayetini geri alan sensin. Bundan şikayetini geri alan sensin. Arkadaşlar, sizleri de fazla bu saatte meşgul etmek istemiyorum. Size tek tek belgelerinden, bilgilerinden açıkladım. Şurada yirmi günlük bir süre kaldı. Lütfen bakın, Ömer Demir kardeşim çık, özür dile, anladın mı? Çiftçiyi düşünüyorsan bu çiftçinin oyunu bölme. Şu an Hüseyin Akay'ın kazanması için elinden geleni yapıyorsun. Yapma. Amacın çiftçi ise, çiftçiyi düşünüyorsan, tamam mı? Ondan sonra gittiğin yerlerde de diyormuşsun ki işte birleşmiyorlar. Biz bak, birleşmek istemeyen adam sana üç kere adam gönderdik birleşirsin diye.
Her türlü fedakarlığı yapmaya hazırlık dedik. Bak ben ne dedim? Seçim kazanırsın diye adaylıktan çekiliyorum dedim. Her türlü şeyi yapıyoruz. Arkadaşlar, biz bu seçimin kazanılması için her şeyi yapıyoruz. Bozan tarafta değiliz. Bu böyle bilinsin. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gecenin bu saatinde sizleri rahatsız ettiğim için özür diliyorum. Allah'a emanet olsun diyorum. İyi akşamlar diliyorum.